Ee, Yiğit nasıl bir şey istiyorsun? Çok fırlatmayacağım ben. Kendi çıkışına izin vereceğim sadece.
Ben full throttle vereceğim zaten.
Tamam, düz mü çıksın elimden?
Birazcık yukarıya olabilir.
Şöyle çıksın elimden.
Aynen. Güç veriyorum.
Tamam. Bırakayım mı? Bırak.
Oğlum çok güzel gidiyor. Nerede? Çok güzel.
Oğlum.
Çok güzel.
Kanka bu kumandanın ötmesi beni korkutuyor.
Hadi Yiğit.
Oğlum çok iyi.
<laughs> R C simülatördeki
İniş mi deniyoruz?
Evet.
Hadi bakalım.
biraz daha sür ya keyfini.
Ama çok dışarı çıktın.
Biliyorum.
Aynen, bir tur daha at.
Batarya korkuttuğu için ben böyle yapıyorum.
Aynen, muhtemelen kumandanın şarjı bitiyor şu an.
Kumandanın mı?
Kanka şu an güç vermiyor gibi bir şeyim bu arada.
İndiriyor mu?
İndireceğim.
Orada ben bir an oto kendi güç kesti zannettim.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi.
Yavaş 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 yavaş, çok güzel.
Çok iyi.
Harika bir iniş hocam.